Herkese merhaba dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni bir başarım göreviyle karşınızdayım. PUBG Mobile yeni yaptığı güncellemeyle 1.4 güncellemesiyle daha doğrusu gizli başarımlar getirmişti. Biz de bununla beraber bir gizli başarım görevini keşfettik. TikTok'ta gördüm, bir arkadaşlar etiketlemişti sağ olsun. Kendisi yorum yazarsa altta kendisini etiketlerim ondan aldık diye. Yapmamız gereken şu: 20 tane silah parçası almamız gerekiyor. Şimdi ben bunun için tek başıma girdim, deneyeceğim. Bu videoyu görürseniz muhtemelen çalışıyor demektir. Atlayacağım böyle bolca silah parçaların çıktığı yere. Bu arada 20 tane silah parçası lazım. Bu 20 tane silah parçasını alarak bu görevi yapabilirsiniz. Ben şöyle atlayacağım güzelce bir yere. 20 tane silah parçacığımı alacağım, atacağım yere, beraber test edeceğiz. Olursa videoyu karşınızda görürsünüz zaten. Hadi bakalım. Videoyu sonuna kadar izleyip destek vermek isteyen arkadaşlar için güzel bir ambar maçı var arkadaşlar. Şu an ekranda da gördüğünüz gibi 29-37'ye yeniliyoruz. Sizde bu maç buradan döner mi? Merak ediyorsanız sonuna kadar izleyip yorum kısmına cevabınızı yazın. Arkadaşlar iki ayrı başarım puanı daha var. Bunları anlatmayacağım. Daha muhtemelen çoğunuz yapmışsınızdır. YouTube'da videolarını görmüşsünüz. Görmemişseniz de şöyle kısaca bahsedeyim. Takım arkadaşınız sizi 20 defa hem kendisini hem de sizi araçla patlatması gerekiyor. Bunu yapacaksınız. 20 ayrı maçta takım arkadaşınızla beraber gireceksiniz. İster ikili ister dörtlü. Girip takım arkadaşının hem kendisini hem de sizi araç patlatarak patlatması gerekiyor. Bir diğeri de alan dışında ölmeniz gerekiyor. Yani nasıl alan dışında ölmeniz gerekiyor? Yere inerek değil arkadaşlar. Paraşütteyken havada alan dışında ölmeniz gerekiyor. Bunu en kolay Livik'te yapabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü Livik'te uçak yok olduğu anda direkt hemen alan geliyor. Bu yüzden uçakta bekleyeceksiniz ve alanın, yani uçağın tam sonuna gittiğiniz zaman uçaktan atlayıp paraşüt açacaksınız ve alan dışına doğru süzüleceksiniz. Zaten alanda çok fazla vuruyor. Orada ikinci başarım görevini de yapabilirsiniz. Bununla beraber 3 tane başarım görevi yapıyor. Yeni premium sandıkta şu an geldi. Üçünü de yaparsanız 3 tane premium sandık yapar. Bir de 60 başarım puanı yapar. Hadi kolay gelsin, videoya devam. Canlara tekrardan hatırlatayım. Aynı parçalar olmuyor arkadaşlar ve bu parçaları yerden bir defa da almanız gerekiyor en garanti şekilde. Yani topladınız benim gibi, videodan devamında da göreceksiniz. Toplayacaksınız, aynı parçaları atacaksınız, gideceksiniz arazide hepsini yere atacaksınız. Sonra sırayla alacaksın. Sen aldıktan sonra bütün silah eşyalarını sonra sen yere atacaksın hepsini. Bu sefer takım arkadaşının hepsini alacak. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar geldik, topladık her şeyimizi. Kaç tane parçamız var şimdi burada? Şöyle hepsini çıkaralım. Hepsini şöyle envanterimize dökelim. Bakalım kaç tane parçamız var. Abi silah içine koyma ya. Tamam, şunları at. Kapat. Yere atmaya çalışıyor. Yere atma. Bir sayalım bakalım kaç tane parçamız var. Şimdi at abi, aynı parçalardan olmaz. 1, 2, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 ve fazladan bir parça fazla almışım arkadaşlar. Şimdi bunu deneyeceğiz. Bakalım gerçekten de 20 başarım puanımız bize veriyor mu? Şöyle geldik hepsini buraya. Bunların hepsini şöyle yere atıyorum arkadaşlar. Hani Yerden topladığı için muhtemelen sıkıntı yok ama siz bir ihtimal yine de böyle boş bir araziye gelin arkadaşlar. Şuradan hepsini böyle alıp 20 taneyi birden alın arkadaşlar. Zaten sırayla yaparsanız siz aldıktan sonra bunları takım arkadaşınıza atarsınız. O da yerden toplar ve bu şekilde 20 başarım puanı artı bir tane premium sandık alabilirsiniz. Test edeceğiz şu anda. Evet, kendimizi patlatacak bir şeyimiz var mı? Yok. Bir aracımız vardı. Aracı patlatalım. Maçtan çıkalım. Bakalım başarım puanımız gelecek. Alana öldürme beni, kendimi öldürmek istiyorum. Kendimi öldürdüm. Lobiye dönelim bakalım. Devam et dedim. Devam et dedim. Tekrardan devam ettim. Bu arada görevin ismi istifçi görevi arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada istifçi başarım puanı tamamlandı. Şöyle incele diyorum arkadaşlar. Gizli görevlerden bir tanesi ne diyor? Sırt çantasında aynı anda 20 ek taşı. Yani 20 tane silah parçası taşımamız gerekiyor. Bunu taşıdığımızda arkadaşlar istifçi başarı puanını, başarı görevini yapmış oluyoruz. 20 başarım puanı ve bir tane de premium sandık verdi. Şurada gördüğünüz gibi premium sandığı da şöyle yayın videodayken bir ezeyim. Bir dakika sonra yeni premium sandık geliyor. Videoyu bir dakika sonra bakalım ilk premium sandık da gelecek. Premium sandıkların neler olduğunu görüp oradan da açayım. Tamam. Mega Godzilla geldi arkadaşlar premium sandık olarak. Neyimiz var? Göstermiştik de kafalık çok güzel duruyor. <laughs> Kafalık sete çok, bu sete çok uydu. Şu orijinal sete değil bak, buraya çok kötü duruyor da kafalık bu sete çok güzel durdu bu arada. Çok yakıştı bu sete. Çantası fena değil. Çantasını beğendim. Ama aracını daha çok beğendim. Yok ya, o kadar da mükemmel bir araç değilmiş. Neyse geldik, şöyle elimde iki tane var. Açtım ilki. Maske, evet, koronamız var arkadaşlar. Covid'siz gezmeyelim maskesiz. Yani başka verebileceği başka bir şey yok. Şu an %70 indirim var ama 36 UC'm yok. Neyse, premium sandık bu şekilde arkadaşlar. Biriktirenler varsa bence şanslı bir şeyler çıkarır. Şurada ne çıkacak? Yani sis bile çıksa bence güzel bir şeye benziyor mu? Geçen sezonun sisi galiba ya da bu sezonun sisi mi alıp yanına bir diş koymuşlar. Bu kadar basit. Videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Lan ne oldu? Yarım maça mı girdik?
Yok, bir şeye gitti.
Enemy down! Expired! Cover me! The blue team is unstoppable! Reloading! Clear! Killing spree for the blue team!
Dead! Cover me!
Senin ne oldu? Gene hesaplayamazsın.
Nice shot! Clear! Reloading!
Gel gel gel.
Nice shot!
What the fuck?
Bizimkiler bir düzgün oynasa var ya geçeriz onları.
The red team in the lead.
Keşke diğer hesapta olsaydım ya, ben de girmek yani. Belki o zaman daha da adil olurdu.
Cover me! Enemy down! Dead!
Taarruz gelsen daha rahat. Aa Metin mi?
I need a weapon.
Ha gelsen ben de en sonunda var mısın?
Ben
Arkadaş değil, arkadaş. Neye gülüyorsun oğlum? Hayırdır?
Ya soldaki nereden geldi abi? Bizimkiler ne işe yarıyorsunuz ya?
Hayırdır aslan parçası, neye gülüyorsun? Komik bir şey mi?
La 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 la.
Allah.
Al maske çıkardım maske.
<laughs>
Al orayı da al daha ne?
Reloading!
O nasıl gülme oğlum?
bak bak.
Şantiye.
Clear! Cover me! The red team is unstoppable!
Ya vuramıyorsunuz bari düşmeyin. Bırakın adamlar yine ben gideyim ya.
No kill.
Çok güzelmiş lan, o nereden geldi?
Killing spree for the red team!
Benim karakter, benim kıyafetlere bakalım.
Ma tüküreyim ya öyle takımlar denk gelen takıma bak ya.
Expired! Cover me!
Hatta yine suç atıyor.
Enes abi
Clear!
Be careful!
<laughs>
Down!
You're losing the game.
The red team is about to win!
No kill. No, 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 no.
Yiğidin malı meydanda olur.
Abi bu adam niye no kill diyor?
Al.
Heh.
Clear!
Az kaldı bir taş çekmesi.
Cover me!
3 dakika olmuş, 2 dakika.
Target down!
Al oğlum, hayırdır?
Dead!
Lan 33 kill var, 20'si benim, 7 de asistim var.
Enemy down! Reloading!
Al.
Killing spree for the blue team!
Abi. Abi oyun attı ya.
No, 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 no.
Nice shot!
No, no, no.
Cover me!
Azat abi.
No, no, no.
Expired!
Enes dur, Enes dur dur
Reloading!
No kill, no, no.
dur, bu maç çevirirsen var ya. <laughs>
No, no kill.
30 ver 20'sinin mi? Ben daha yeni anladım.
Thank you.
Nice shot!
Lan son 11 mermi.
No, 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 no.
Vallahi aldık.
<laughs> Helal.
Wow. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Abo.
Allahu Akbar.
Adam Allahu Ekber diyor lan. <laughs>
<laughs> Adam şükür namazına gidiyor abi. Sana şükretmeye gidiyor. Abi ne diyecektim?
Ama Enes maçın döndüğü yeri görsen var ya, kafayı yersin ha.
Yayını geri sarıp izlerim. Abi şimdi 240 GB SSD var. Ben onu 480 mi yapayım yoksa artı 500 GB hard disk mi alayım yanına?
Enes verilerin olacaksa 500 GB hard disk alabilirsin kendine ama yok SSD diyeceksin, sadece SSD ayrı yani.